Herkese merhaba. İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Benim adım Leyla. otuz sekiz yaşındayım ve on iki yıldır Hasan ile evliyim. Evliliğimiz sıradan, ne kötü ne de tutkulu, sadece iyi oturmuş bir rutinden ibaret. Hasan muhasebeci ve ben satış danışmanı olarak çalışıyorum. Birlikte iki çocuğumuz var, Elif ve Murat. Onlar günlerimizi dolduruyor ve bir şekilde içimde yer etmiş olan boşluğu da dolduruyorlar. Hikaye, bir gün Lyon'da katıldığım bir konferans nedeniyle başlıyor. Bu fırsatı, özellikle Hasan'ın her zamanki gibi bunu birçok diğer profesyonel seyahatten biri olarak görmesi nedeniyle reddedememiştim. Trenle yola çıkmıştım ama son anda elbette Lyon'da mahsur kaldım ve hemen geri dönmenin bir yolunu bulamadım. O sırada bir meslektaşım bana araba paylaşımını önerdi ve böylece Mehmet'le tanıştım. Mehmet kırk yaşlarında, çelik mavi gözlere ve rahat bir görünüme sahip bir kamyon şoförüydü. Kamyonuna bindiğimde beni alaycı bir gülümsemeyle karşıladı. "Kamyonlara pek alışkın mısın?" diye şakayla sordu. Sinirli bir şekilde gülümsedim. Pek değil. Hayır. Kamyon çok büyüktü. Neredeyse korkutucuydu ama tuhaf bir şekilde rahattı. Yola çıkınca onunla hafif sohbetler ederek rahatladım. Hava durumu ve sürücülük hayatı hakkında konuşarak doğal bir bağ kurduk. Çok konuşkan bir adam değildi ama söylediği her kelime dikkatimi çekmek için hesaplanmış gibiydi. Yolculuk yaklaşık altı saat sürmeliydi ama fırtına çıktı. Yola çıktıktan kısa bir süre sonra yağmur camdan hırıldıyordu ve Mehmet direksiyona sıkıca tutunmuş, konsantre ama yine de rahat görünüyordu. "Bu yağmur seni korkutmuyor mu?" diye sordum, sessizliği kırmak için. "Yolda yaşadığın sürece doğanın öfkesinden korkmayı öğrenirsin," dedi gülümseyerek. "Güzel bir eşlikçimiz olduğu sürece her şey yolunda." İçimde yeni bir şeyler hissetmeye başladım. Tuhaf bir merak, neredeyse tehlikeli bir merak bu adamda. Yolda yaşayan bir özgürlük soluyordu ki ben hiç tanımadığım bir şeydi. Yolun ortasında Mehmet bize küçük bir dinlenme alanında yemek yememizi önerdi. "Kabinimde her zaman bir şeyler atıştırmak için bir şeyler olur," dedi bana göz kırparak. Kabul ettim, bu kamyon şoförünün neler sunabileceğini merak ederek. Taze ekmek, sucuk ve bir şişe kırmızı şarap getirdi. Çok fazla değildi ama atmosfer samimiydi. Yemek yedik ve içtik. Her şey ve hiçbir şey hakkında konuşuyoruz. Sanki dış dünya artık var olmuyormuş gibi. "Hayatın düzenli görünüyor," dedi bir noktada bana bakarak. "Evet, belki biraz fazla düzenli," dedim. "Bu sorun değil, değil mi?"
Ve dedim, görünüşe göre iyi. Akşam yemeğinden sonra birlikte film izlemeye karar verdik. Üniversiteye gitmeden önceki alışkanlığımız. Oturma odası her zamankinden daha sıcak görünüyordu. Loş aydınlatma ve yumuşak minderler sessiz bir akşam için mükemmel bir atmosfer yaratıyordu. Geçmişte böyle huzurlu bir akşam geçirdiğimiz son zamanı hatırlayamıyordum. Film oynarken kendimi fazladan izlerken buldum. Büyümüş olmasına rağmen artık yetişkin bir erkek olduğunu fark ettim. Tam da aklımda beliren tuhaf bir huzursuzluk hissetmeye başladığımda kanepede bana yaklaştı. İlk başta masum olduğunu düşündüm ama sonra eli elimden geçti ve içimde elektriksel bir kıvılcım hissettim, hissetmemem gerektiğini bildiğim bir şey. Hızla elimi geri çektim, o anın yoğunluğundan şaşkınlıkla. "Ne oldu anne?" diye sordu. Yumuşak sesi neredeyse endişeliydi. Kalbim hızla çarpıyordu. Ne söyleyeceğimi bilmiyordum. "Hiçbir şey yok canım, sadece yorgunum," diye yanıtladım. Huzursuzluğu dağıtmaya çalışarak ve aramızdaki gerginliği fark etmediğini umarak. Ama o anda bir şeylerin değiştiğini biliyordum. Annelik ile oğulluk arasındaki çizgi bulanıklaştı ve aramızda söylenmemiş düşünceler ağır bir şekilde havada asılı kaldı. Sessizce orada durduk, film arka planda oynarken ama ikimiz de gerçekten dikkat etmiyorduk. Yatmak istediğimi söyleyerek kalktım ama yürürken o anın arasında bir şeylerin kaydığını hissettim. O gece yatağa gittiğimizde aklım koştuyordu. Bu duygunun büyümesine izin veremeyeceğimi biliyordum. İkimiz için de mesafe koymam gerektiğini düşündüm ama derinlerde nasıl olacağını bilmiyordum. Ertesi sabah endişeli bir hisle uyandım. Önceki günün olayları kafamda tekrar tekrar oynuyordu. Bu duyguyu kovmak için kendimi ikna etmeye çalıştım. Her şeyin kafamda olduğunu düşündüm. Ben onun annesiyim. Başka bir şey değil. Onu derinden seviyordum ama yanlış anlaşılabilecek bir şekilde değil. Akılsızca davranıyordum. O zaten kalkmıştı. Merdivenlerden aşağı indiğinde mutfakta bir fincan kahveyle oturuyordu. Bana "Merhaba" dedi gülümseyerek. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Belki de gerçekten hiçbir şey değildi. Sadece benim fark ettiğim garip bir andı. En azından şimdilik bir kenara koymaya karar verdim. "Merhaba anne," dedi zorlukla gülümseyerek ve mümkün olduğunca normal görünmeye çalışarak. "Merhaba oğlum," dedim. Sesi rahat ve serindi. Daha sonra yürüyüşe çıkmayı düşünüyordum. Benimle yürüyüşe çıkmak ister misin? Uzun zamandır birlikte böyle bir şey yapmamıştık. Bir an tereddüt ettim. Bu kadar yalnız zaman geçirmek istemediğim için ama dün gece hissettiğimi hatırladım. Sadece anne ve oğul birlikte vakit geçiriyordu. Bunda yanlış bir şey yoktu, tamam mı? Dedim. Sanırım sorunsuz görünüyor.
Öğleden sonra yakındaki bir patikaya doğru arabayla gittik. Onun gençken defalarca gittiğimiz bir yerdi. Hava temizdi, gökyüzü parlak maviydi ve bir an için her şey normal görünüyordu. Yan yana yürürken her şey ve hiçbir şey hakkında konuşuyorduk. Anılar, geleceği planları, her zamanki küçük sohbetler. Kendimi gülümseyerek, onun büyüdüğünü fark ederek daha rahat hissettim. Belki de önceki gece aşırı tepki vermişimdir diye düşündüm ama patika boyunca ilerledikçe sohbetimiz bazen kopuyordu ve ağır bir sessizlik geliyordu. Bir noktada vadinin muhteşem manzarasına sahip bir açıklığa ulaştığımızda Erik yürümeyi bıraktı ve bana döndü. "Her zaman yanımda oldun anne," dedi, sesi yumuşak ama ciddi. Tonundaki bir şey beni şaşırttı, kalbimi ağrıtan bir kırılganlık vardı. Gülümseyerek atmosferi hafifletmeye çalıştım. "Eh, o aptal şey için endişelenmen gerekmez. Şaka yapıyordum," dedim. Gülmedi. Bunun yerine bana biraz daha yaklaştı. Gözleri bana sabitlendi. "Hayır, ciddiyim," dedi devam ederek. "Sen her zaman annemden fazlası oldun. Benim her şeyim oldun." Donmuştum. Bu kelimeler havada ağır bir anlam taşıyor, bu gerçeklikle yüzleşmeye hazır değildim. Onun yüzünü aradım, duygularını sadece duygusal bir anlık duygusallık olarak algılayıp algılamadığını anlamaya çalıştım ama gözlerinde kalbimin bir kez daha hızlı atmasına neden olan bir şey vardı. "Her zaman düşündüm," dedim. Sesim neredeyse fısıltı seviyesindeydi. "Ama biliyorum sen ne kadar sevdiğimi, değil mi?" "Elbette," dedi, ona daha da yaklaşıp, "seni düşündüğünü biliyorum." Kalbim hızlandı. Bu, bir anne ve oğulun konuşması veya birbirlerine bakışı gerektiği gibi değildi. Aklım, bedenimin geri adım atmasını, aramıza mesafe koymasını söylüyordu ama yerimde donmuştum. "Sanırım geri dönmeliyiz," dedim, sesim titreyerek. Geç olmaya başladı ama hareket etmeden önce bir adım attı ve elini nazikçe tuttu. Jest masum görünüyordu ama tutuş şekli, baş parmağının yavaşça tenime sürtünmesi midemi kıvırttı, gözlerim bunu görmezden gelmememi sağlayacak şekilde. Yumuşakça dedi, sesi dolu dolu bir şeyle, "Bu bir oyun değil. Hiçbir zaman bir oyun olduğunu söylemedim," dedim gülümseyerek. "Bu kadar basit olması gerekmez. Bazen sadece bırakmak gerekir." Bir süre sessiz kaldı, sadece bana o yoğun ve çözülemez ifadeyle baktı. Sonunda tüm taşıdığı gerginliği serbest bırakır gibi uzun bir iç çekti. "Bunu duymam gerekiyordu," dedim. Günün geri kalanı bulanık geçti. Sakinleştikten sonra onu aşağı indirdim ve oturma odasında birlikte oturduk. Daha önce hiç yapmadığımız şekilde konuştuk. Konuşma ne zorlayıcı ne de garipti, korktuğumun aksine.
Bunun yerine güldük, hikayeler paylaştık ve birbirimizi daha iyi tanıdık. Mehmet, ofis işinden nefret ettikten sonra yaklaşık on yıldır kamyon şoförlüğü yaptığını anlattı. Rutin tamirat işleri onun için bir rahatlama kaynağı olmuştu, kontrol edebileceği bir şeydi, bir şekilde mantıklı geliyordu. Yapısal istikrarı ve düzeni olan bir adam gibi görünüyordu. Ben de ona kendi hayatımdan, yıllar önce sona eren evliliğimden bahsettim, yalnız bırakılmış olmam ama kin tutmuyordum. Hayatım iyi geçti ama uzun zamandır eksik bir şeyler vardı. Tutkunun varlığı. Ciddi bir şey aramıyordum ama tekrar canlı hissetmeye ihtiyacım vardı ve Mehmet bana bunu verdi. Hatta sadece bir öğleden sonra için bile olsa. Güneş batmaya başladığında Mehmet'in beklenenden çok daha uzun kaldığını fark ettim. Muhtemelen gitmelisin, dedim ama bir yanım onun kalmasını isterken o gitmek istemiyormuş gibi duruyordu. Evet, sanırım gitmeliyim ama bu bitmesini garip bitirmek istemiyorum. Senin böyle düşünmeni istemiyorum, dedim başımı sallayarak ona. Hayır, iyi bir insansın Mehmet. İkimiz de buna ihtiyaç duymuştuk ve bunun olması sevindirici ama bundan daha fazlasını beklemiyorum, dedim. O rahatlamış görünüyordu ama gözlerinde hala biraz karışıklık vardı. Sanki her şeyin bu kadar basit olmasına alışık değildi. Tamam, dedi uzun bir duraklamadan sonra. Sanırım tekrar görüşürüz belki. Belki, dedim ona hafifçe dokunarak alaycı bir şekilde. Kamyonum tekrar bozulursa ilk arayacağım kişi olacaksın. Bu onu güldürdü. Aletlerini alıp çantasını omzuna takarken arkamdan yanan bakışını hissettim. Ertesi günler irademin sürekli bir sınavıydı. Mehmet'i her gördüğümde bedenim hem korkutan hem de heyecanlandıran bir şekilde tepki veriyordu. Evliliğime, Hasan'a odaklanmaya çalıştım ama içimdeki bir parça bu hisleri bastırmak istemiyordu. Bir öğleden sonra dergi için bir makale üzerinde çalışırken telefonumda tanımadığım bir numaradan mesaj aldım. Konuşmamız gerekiyordu. Köşedeki kafede buluşalım, dedi. Mehmet numaramı nasıl buldu? Gitmeli miyim? Bir yanım bunun kötü bir fikir olduğunu biliyordu ama diğer yanım bu buluşmayı özlüyordu. Saat on dört elli beşte kendimi kafede buldum, gözlerim endişeyle Mehmet'i arıyordu. O zaten oradaydı, masanın arkasında iki fincan kahveyle oturuyordu. Gelmeyeceğini düşünmüştüm, dedi. Oturmadın, gelmemeliydim, diye yanıtladım. Mehmet'in sesi titriyordu ve masanın karşısına uzattığı elini uzattı, parmakları Leyla'ya dokundu. Biliyorum, karışık ama senin için hissettiklerim yeterli, dedi. Mehmet, evliyim, ömür boyu bir bağlılığım var ve sen mutlusun mu? Diye sordum, gözleri bana sabitlendi.
"Gerçekten mutlu musun?" diye sordu. Bu beni şaşırttı. Mutlu muyum? Hasan'ı seviyordum. Bundan emindim. Ama mutluluk gerçekten canlı hissettiğim son ne zamandı? Cevap vermeden önce kafenin penceresinden tanıdık bir figür geçerken gördüm. Kanım dondu. Ayşe'ydi, Hasan'ın en iyi arkadaşı. "Şimdi gitmemiz gerek," diye fısıldadım, başımı eğerek. Mehmet endişemi fark ederek hızlıca salladı. Arka çıkıştan çıkalım. Kalbim göğsümde hızla atıyordu. "Özür dilerim," dedi Mehmet. Sokuldum. Gözlerim doluydu. Sıkıntı çıkarmak istemedim. Ama Mehmet, dedim, aramızda bir şeyler oluyor. Mehmet, bizim bir şeyimiz yok, dedi. Hiç olmadı. O eski sevgilisiymiş. Kapıyı çarparak kapattım ve dışarıya sürüklendim. O anda Mehmet'in adımı bir kez daha çağırdığını duydum. Sonra adımlarının kaybolduğunu hissettim. Ertesi saatler pişmanlık ve öz eleştiri dolu bir bulanıklık oldu. Son birkaç ayın her anını, beni bu noktaya getiren her kararı tekrar yaşadım. Nasıl bu kadar bencil olabilirdim, bu kadar dikkatsiz olabilirdim? Her şeyi bir anlık tutku için riske atmak nasıl olurdu? Güneş yükselmeye başlarken park eden bir arabanın sesini duydum. Pencereden Mehmet'i arabanın içinden inerken gördüğümde kanım dondu. Yorgun görünüyordu. Gözlerinin altında derin koyu halkalar ve çökmüş omuzlar vardı. Kapıyı açtım, anahtarı kullanmadan önce. Uzun bir süre birbirimize baktık, havada söylenmemiş kelimeler ağırdı. "Leyla, evimiz, evliliğimiz, her şey hakkında," dedim, içimde en kötüsünü bekleyerek. "Seni seviyorum," dedi sonunda, sesi kısılmıştı ve umarım sen de beni seviyorsundur ama ne oldu, yapayalım ki olmadı gibi. Her şeyi düzeltmek için yavaşça başını salladı. "Olacağız," dedim. "Yardımına ihtiyacımız var. Belki evlilik terapisi ve her şey hakkında tamamen dürüst olmalısın." Umudun bir kıvılcımı hissettim. "Her şeyi, seni seviyorum Hasan, dünyadaki her şeyden daha çok," dedim. Bir adım öne geçti ve beni sıkıca kucakladı. Omuzuma akan gözyaşlarını hissettim, fısıldadı. "Bunu birlikte aşacağız." Sarılırken bunun sadece başlangıç olduğunu anladım. Uzun ve zor bir yolculuk olacaktı. Gözyaşları, tartışmalar ve şüphe anları olacaktı. Ama Hasan'ın kollarında güveni yeniden inşa etmek için elimden gelen her şeyi yapmaya kararlıydım. Ufukta güneş hala yükseliyordu. Yeni bir günün başlangıcını işaret ediyordu ve hayatımızda yeni bir bölüm için umut ediyordum. Önümüzdeki yol zorlu olacaktı ama gerçekten sevdiğim adamla adım adım yürümeye kararlıydım.